Serebral palsi e, bebeklik e, döneminde e, başlayan, e, kalıcı ancak ilerleyici olmayan e, bir beyin hasarının e, sonucu ortaya çıkan bir klinik tablo. E, binde üç, binde dört oranında e, oldukça sık e, gözüken bir e, problem. E, burada e, prenatal dediğimiz doğum öncesi sebepler, natal doğum sırasında ya da postnatal dediğimiz doğum sonrası bir takım e, sebepler serebral palsiye e, yol açabiliyor. E, ve e, bir tüm sistemleri tutabilen bir patoloji, patoloji, e, bir problem. E, beyinde oluşan e, hasar e, sonucu e, kas iskelet sistemi e, başta olmak üzere e, kas iskelet sisteminde oluşan problemler dışında e, işte epilepsiler, konuşma bozuklukları, e, çocuğun e, ürolojik, idrar gayetiyle ilgili problemleri e, gibi sayabileceğimiz e, bütün sistemleri e, etkileyebilen e, bir e, problem. E, burada e, dediğim gibi e, pek çok ekip e, çocuğun e, tutulum düzeyine ve e, sistemlerine göre beraber çalışmak zorunda.